Merhaba, Palladium T V'ye hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde taşıtlar konusunu yapacağız. Başlıyorum. Araba. İki elimiz direksiyon tutar gibi hareket ettiriyoruz. Araba, araba. Motosiklet. Her iki elimiz yumruk şeklinde, sol elimiz sabit, sağ elimizi hareket ettiriyoruz gaz verir gibi. Motosiklet, motosiklet. Bisiklet. Her iki elimiz bu şekilde kapalı ve pedal çevirir gibi hareket ettiriyoruz. Bisiklet, bisiklet. Uçak. Elimiz bu şekilde, üç parmağımız kapalı, baş ve serçe parmağımız açık bir şekilde sağdan öne doğru hareket ettirilir. Uçak, uçak. Kamyonet. Sol kolumuz sabit, sağ kolumuz dirsek ve parmak uçları birleşik bu şekilde hareket ettirilir. Kamyonet, kamyonet. Tır. Sol elimiz bu şekilde sabit, sağ elimiz parmak uçları birleşik hareket ettirilir. Tır, tır. Otobüs. Her iki elimiz şu şekilde C yapılır ve birbirinden ayrılır. Otobüs, otobüs. Belediye otobüsü. Gemi. Her iki elimizin parmak uçları bu şekilde birleştirilir. Karından ileriye götürülür. Gemi, gemi. Vapur için de aynı işaret kullanılır. Kayık. Kayıkta her iki elimiz kayığın sopasını tutar gibi geriye doğru. Kayık, kayık. Helikopter. Helikopterde sol kolumuz bu şekilde sabit, sağ dirseğimiz parmak ucuyla birleştirilir, işaret parmağı açılır, hareket ettirilir. Helikopter, helikopter. Tren. Her iki elimizin iki parmak bu şekilde açık olur ve hareket ettirilir. Tren, tren. Metro. Sol elimiz bu şekilde durur. Sağ elimizin orta ve işaret parmağı kırılır, alttan geçirilir. Metro, metro. Metrobüste sol elimizin işaret, yüzük ve baş parmak birleştirilir. Sağ elimizde de aynı şekilde sağdan sola götürülür. Metrobüs, metrobüs. Dolmuş. Dolmuşta iki işaret vardır. Birincisini gösteriyorum. İşaret parmağımız sabit. Sağ elimiz C şeklinde yapılır, birleştirilir. Dolmuş, dolmuş. İkinci işareti gösteriyorum. Sağ elin ya da sol el hangi el baskınsa işaret parmağı hareket ettirilir. Dolmuş, dolmuş. Taksinin de iki işareti var. Birincisini gösteriyorum. Taksi.
Taksi. İkinci işareti gösteriyorum. İşaret dilindeki T eli dediğimiz işaret yapılır ve sallanır. Taksi. Taksi. Traktörde sol elimiz açık, sağ elimiz bu şekilde hareket ettirilir. Traktör. Traktör. Tekerlekli sandalyenin farklı farklı işaretleri vardır. Birincisini gösteriyorum. Tekerlekli sandalye. İkincisi tekerlekli sandalye. El arabası. Ellerimiz bu şekilde hareket ettirilir ve el arabasının şekli yapılır. El arabası. El arabası. El arabası. Okul servisi. Okul servisinde okumaktan okul servisi. Okul servisi. Şimdi taşıtlarla ilgili pratik cümleler yapacağız. Başlıyorum. İş çıkışı trafik fazla olduğu için evime metro ile giderim. Dün akşam evime taksiyle geldim. Bugünkü taşıtlar konumuzun birinci bölümünü tamamladık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.